Pepeto ile alakalı bir önceki videoda söylemediğim belli başlı olaylar olmuş arkadaşlar. Bu videomuzda da bunları mümkün oldukça en hızlı, en sade ve en büyük şekilde anlatmaya çalışacağım. Yani unuttuğumdan dolayı ikinci videoyu çekiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Takılan arkadaşlar da olmuşsa da şimdiden çok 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 özür dilerim deyip videoya hemen ne yapıyorum? Şimşek McQueen, yani ışık hızıyla geçiş yapıyorum. Öncelikle Telegram grubuna katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Mümkün oldukça oraya katılın ki, yani orayı mümkün oldukça yakından takip edin ki anlık güncel bilgilerin hepsine ulaşabiliyorsunuz. Yani çevrelerde, Twitter'da, bilmem nerede, başka yerlerde herhangi bir YouTube kanalının altında soru sormanıza gerek kalmayacak. Aşağıda yorumlar ve açıklama kısmında bir link var. Oradan Telegram grubuna hemen giriyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor karşınıza. Open View dediğiniz zaman da direkt olarak Telegram kanalına yönlendiriyor. Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz üzere Scribble acayip bir şey yazıyor orada. Bunun şimdi tam telaffuz edemeyeceğim. Oraya bastığınızda da kanala zaten otomatik olarak böyle tık diye abone oluyorsunuz. Bütün bildirimleri ister sessiz alın ister sessiz almayın. Ben günlük olarak takip ederim diyorsanız oradan da bunu kontrol edebilirsiniz. Ayrıca de Instagram hesabı da gerçekten ciddi anlamda hoşuma gitti. Yani bunlar büyük ihtimalle bu hesaptan sonra da buradan da gelirlerinden de para kazanabilirler. Çünkü ciddi anlamda güzel videoları var. Animasyon konusunda çok güzel böyle bir e, yapı hazırlamışlar. Aslında ben de kripto ile alakalı bunlar gibi bir e, hesap oluşturabilirim. Bunlar gibi bir içerik paylaşabilirim. Videolarına şöyle bir baktığımda ya büyük ihtimalle yapay zekayla hazırlanmış gibi görünüyor ama çok büyük olmuş. Yani bu adamlara bunu soracağım, bunu nasıl yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz diye. E, kripto para piyasasını komedi tarzında anlatan olaylardan bir tanesi oldu. Olaylarımızdan bir tanesi ise şimdi e, web sitesinde alım yapamayan belli başlı arkadaşlar olmuş. Ön satışa katılamayan arkadaşlar olmuş. Şimdi hemen size bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Cüzdanı bağla seçeneğine şöyle bir tıkladığınızda hangisi varsa burada fark etmiyor. Hepsinin mantığı tamamen aynı. Ben MetaMask üzerinden göstereceğim. MetaMask'a bir kere basıyorsunuz. Zaten MetaMask görmüş olduğunuz üzere sağ tarafta açılıyor. MetaMask şifrenizi yazmanızın hemen arkasından kilidi açıyorsunuz. E, mobilde girenler yüz tanıma veya buna benzer bir şey söyleyecektir. E, normal bilgisayardan girerseniz de biliyorsunuz cüzdanın bir şifresi var. Bağla diyorsunuz. Hemen arkasından da zaten cüzdanınızı buraya bağlıyor. Buradan isterseniz U S D T, isterseniz Ethereum karşılığında, isterseniz de kart karşılığında alabiliyorsunuz. Ben çok güvenmiyorum, ben çok etmiyorum gibi bir şey diyorsanız da yapacağınız olay çok basit. Yeni bir cüzdan oluşturun. O cüzdanın içerisine sadece pepetolarınızı tutun. Bazı arkadaşların güvenlik problemleri oluyor. Yani güvenlik sorunları oluyor. Ondan dolayı kafasında soru işareti kalmaması adına bunu size söyledim. Hesaplarına da girip bakabilirsiniz. Twitter hesaplarında şu an için takipçiler az. Aslında bunu bot basarak da insanlara gösterebilirlerdi. Yani bot basıp belli bir çerçeve içerisinde aa bak çok takipçimiz var diyebilirdi. Gördüğüm kadarıyla böyle bir şey yapmamışlar. Etkileşim anlamında da gerçekten küçük küçük yavaş yavaş büyüyen bir toplulukları olduğunu düşünüyorum. Şu an için bu konularla alakalı sizlere anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.